İşte artık değişmemiz lazım, partimizin şu politikasının ya da işte yönetim anlayışının vesairesinin değiştirilmesi lazım türünde açıklamalar yapıldı. Hemen hemen her kongrenizde, yani sadece İzmir'de değil.
Tabii ben de hemen hemen her kongrenin sonunda çıktım.
Ama sizinkisi gibi yöntemi değiştirmeye dönük hiçbir şey gelmedi.
Değil. Aslında ben her kongrenin sonunda çıkıp dedim ki ya bu ezber cümlelerden kurtulalım. Çoğunda çok geçmişten gelen Türk siyasetinde ezber cümleler var. Bu ezber cümleler 1980'lerden sonra başlamış. Özellikle 80 darbesi sonrası partiler yeni açıldığında o günün koşulları, bizde SHP'nin, işte o gün DYP'nin falan. O cümleleri halen var zannediyoruz. Halen Türkiye olduğu yerde kaldı. İşte bizimkiler çıkar konuşurlar. İşte ön seçim, işte kadın kotası falan anlatırlar. Ben her seferinde en son konuşmada konuşursam ya da gelirlerse derim ki ya arkadaşlar ön seçim yaptık. Hani bugün dedik ki her şeyi ön seçimle yapıyoruz ve kadın kotasını %50'ye çıkarttık. Vatandaş koşa koşa gelip bize oy verecek mi? Mi yoksa başka şeyleri daha değiştirmemiz gerekir? Bunun dışında mesela benim söylediğim şey program değiştirmemiz gerekir. Ama programla ilgili anlattığım temel şeyler var. Yani bizim program çok eski tarihli yazılmış, bizim buna ilişkin çalışmamız lazım. Asıl çalışma şeklimizi değiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hatırlarsanız ben Kemal Bey ile ilgili bir açıklama yaptığımda ilk başta hani bizim genel başkanlık sorunumuz yok. Bizim çalışma metotlarımızla ilgili bir sıkıntımız var. Bu lider değişimi bunu değiştirecek diye düşünüyorsak ben şeylerden biri değilim. Yani bir Mesih gelsin bizi kurtarsın. Biri gelsin tepeye, o gelince bizi her şeyimizi güzelleştirsin. İşinin doğru olmadığını düşünüyorum. O yüzden de genel başkan üzerinden yürütülen tartışmaların doğru olmadığını ama tartışmaların daha tabandan başlayan bir tartışma olması gerektiğini. Değişimi savunuyor muyum? Kesinlikle savunuyorum değişimi. Değişimcilerden daha fazla değişimci olduğumu iddia ediyorum. Onun için ama bu değişimin tavandan olacak bir değişim değil yani. Tavanda aynı ekip, aynı ekibin sağa solu, 20 yıllık, 30 yıllık aynı oyuncuların farklı korelasyonuyla olacak bir şey bizi farklı bir yere götürmez. Bizi farklı bir yere götürecek şey şu. Bir, siyasetin önünün açılması lazım. Çok net söylüyorum. Siyaset tıkanmış durumdadır. Cumhuriyet Halk Partisi için değildir bu. Türkiye'de AKP için de böyledir, MHP için de, İyi Parti için de yenilenmemiz gerekiyor. Bu söylediğim şeylerle yenilenmemiz gerekiyor. Yani ne yapacağımızı planladığımız, takvime koyduğumuz bu kadar basit şeyleri bile, bunun 40 yıldır bütün organizasyonlarda olan şey bile bizde yeni geliyor. Bunun için 1980'den sonra kimse çocuğu politikaya girsin istemedi. Darbeden sonra herkes dedi ki aman oğlum sakın siyasete bulaşma, başın belaya girer, zarar görürsün dedi. Değil mi? Herkes oğluna bunu söyledi. Bize de söyledi. Biz anamızı babamızı bu konuda dinlemedik.
Son 20 yıldır da aman oğlum siyasete bulaşma, siyasetçiyi Facebook'ta, Instagram'da bile beğenme, seni kaymakam yapmazlar, seni vali yapmazlar, seni savcı yapmazlar, devlete sokmazlar, seni sözlüde elerler dedi. O insanları da. Şimdi biz gittikçe daha dar bir havuzda siyasetçi üretiyoruz. Bu da kalibrasyonu çok azaltıyor. Onun için çağrım şu. Hazır 2. yüzyıl. Cumhuriyet Meydanı'nda Cumhuriyeti kutlayacağız. Diğer partiler için de bence aynı. Herkes çocuğunu siyasete soksun. Ülkenin değişmesini istiyorlarsa bunu tavanda bir adamdan beklemesinler. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı'ndan da beklemesinler. Kendileri işin içerisine girsin. Girdiklerinde fark etmiyor hangi partiye girdiklerinde. Ülkede bir şeyi değiştirebileceklerini görecekler. Değişim için ilk önce buralardan başlayacak. Herkes bir başkasının koltuğunu diyor. Diyor ki genel başkan değişsin. Ya da benim gibi pozisyondaki biri diyor ki genel başkan yardımcısı değişsin. İşte Kemal Bey iyi, mutfağı kötü, mutfağı değişsin. Ben diyorum ki İzmir İl Başkanı değişsin. İnsanlar ne zaman kendi koltuklarıyla ilgili değişimle ilgili bir talepte bulunurlar, bu gerçekçi hayat olur. Bunun için de şöyle bir gerçeklik yok. Bugün partiye kaydol, yarın da İzmir İl Başkanı ol. Üçüncü gün genel başkan ol. Yani öyle bir düzlem yok. Onun için hızlandırılmış bu gençleri getirip bütün partilerde eski alışkanlıklardan kurtaracak bazı şeylere bu toplumun ihtiyacı var. O zaman yenileneceğiz biz.
Sayın Başkan.